Bir uçurtma hikayesi. Güneşli, rüzgarlı bir bahar sabahı. Gamze neşeyle uyandı. Bugün arkadaşları Ali ve Elif'le parkta bir uçurtma partisi yapacaklardı. Gamze rengarenk kağıtlar, ip ve yapıştırıcılarla dolu kutusunu hazırladı. Kendi tasarladığı, kuyruğunda parlayan yıldızlar olan özel bir uçurtma yapacaktı. Ali her zamanki gibi hızlıca geldi. "Gamze, Elif, hadi uçurtmaları yapalım da bir an önce uçuralım," diye bağırdı enerjik bir sesle. Elif ise sessizce yanlarına oturdu ve uçurtma kağıtlarını düzenlemeye başladı. Üç arkadaş masanın etrafında toplandı. Gamze uçurtmasının ana gövdesini dikkatle keserken Ali sabırsızca elindeki yapıştırıcıyı uçurtmanın kenarlarına boca etmeye başladı. Elif ise "Ali yavaş ol, fazla yapıştırıcı kağıdı buruşturur," diye uyarmak istedi ama Ali çoktan işini bitirmişti. Ali'nin uçurtması ilk biten oldu ama ne yazık ki aceleyle yaptığı için yamuk yumuk olmuştu. Kuyruğu bir yana, ipi bir yana sallanıyordu. Ali denemek için hemen dışarı fırladı ama uçurtması bir türlü havalanamadı. Sadece yerde süründü. Ali'nin yüzü asıldı. Neredeyse ağlayacaktı. "Ben uçurtma yapamıyorum ki," diye söylendi. Gamze Ali'nin üzüldüğünü görünce kendi bitmek üzere olan uçurtmasını kenara bıraktı. "Üzülme Ali, birlikte düzeltebiliriz," dedi neşeli sesiyle. Elif de Ali'nin yanına oturdu. "Birlikte düşünürsek bir çözüm buluruz," dedi. Önce Ali'nin uçurtmasındaki fazla yapıştırıcıları dikkatlice temizlediler. Sonra Gamze elindeki sağlam çubukları Ali'nin uçurtmasının iskeletine doğru bir şekilde yerleştirdi. Elif ise kendi getirdiği renkli kurdelelerden Ali'nin uçurtmasına uzun, dengeli bir kuyruk yaptı. Her biri kendi yeteneğini kullanarak Ali'nin uçurtmasını düzeltmek için uğraştı. Bir süre sonra Ali'nin uçurtması sanki sihirli bir dokunuşla düzelmiş gibiydi. Eskisinden çok daha güzel ve sağlam görünüyordu. Ali'nin gözleri parladı. "İnanılmaz! Birlikte ne kadar güzel yaptık!" diye sevinçle bağırdı. Üç arkadaş parkın en rüzgarlı yerine koştular. Önce Ali'nin düzeltilmiş uçurtması, sonra Gamze'nin yıldızlı uçurtması, ardından da Elif'in sade ama zarif uçurtması gökyüzüne doğru süzüldü. Rengarenk uçurtmalar mavi gökyüzünde adeta dans ediyorlardı. Gamze, Ali ve Elif uçurtmalarının gökyüzünde neşeyle süzülmesini izlerken arkadaşlığın ve birlikte çalışmanın ne kadar özel olduğunu bir kez daha anlamışlardı. Bazen bir işi tek başına yapmak zor olsa da iyi arkadaşlar bir araya geldiğinde her şeyin mümkün olduğunu öğrenmişlerdi. Ve o gün sadece uçurtmalar değil, onların dostlukları da gökyüzüne kadar yükselmişti.